Veysel Karaca ben. Sahilkent Orta Mahalle. Kendi çapında bir avokado yetiştiricisiyimdir. Şimdi burada da yarma aşısı yapmaktayım. Yarma aşısına başlıyorum. Çeşit olarak has çeşidi. Ufak bir vurma şeklini göstereceğim size. Bir yarma çeşidi vardır. Bir de dilcik çeşidi vardır. Dilcik çeşidi biraz zor tutma olarak.
Burada aşı tutma başarısı ne?
Burada aşı tutma başarısı %90, %80.
Hangi çeşidi anaç, hangi çeşidi kalem olarak kullandınız?
Has çeşidi. Başka bir çeşidimiz yok zaten. Vurduğumuz çeşit has çeşidi. Bir anacı yaban.
Anacı.
Şimdiden sonra bunların üzerine biraz macunlamamız var. Hava almasın diye.
Yağmurlarda zarar görüyor mu? Aşıladığınız noktalar.
Görmeme şansı var. Görmez. Çünkü poşetleyeceğiz daha bunları.
Bunlar ne zaman dikilir? Dikmek isteyen.
Bunlar seneye nasip olursa.
Bir yıl sonra.
Yani seneye bu vakitleri dikim ayında.
Fidan satışı yapıyor musunuz?
Fidan satışı tabii ki yapıyoruz. İhtiyacı olanlara. Çok fazla olmasa da.
Fidanlar kaç para?
Fidanlar şu anda 250 gibi satışı var.
250 TL.
TL satışı var.
Şimdiki fiyat.
Şimdiki fiyatı sonra ne olur bilemeyiz.
Bir yıl sonra ne olur belli değil.
Önemli olan 250'yi verip almak değil. Aşıyı sağlam olarak almak. Herkes aşıcılık yapıyor.
Şu anda en çok hangi çeşitler yetiştiriliyor?
Fuerte ile Has.
Fuerte ve Has.
Evet.
Bunların meyve eti mi kalın?
Fuerte'nin mevsim olarak uzun ömürlü. Mesela Fuerte'yi Haziran ayına kadar, Temmuz ayına kadar tutabilirsin. Bir başka çeşidi tutma şansın olmaz.
Hası.
Has zaten geç bir meyve. Has bu aylarda başlar.
Bir de poşetleme örneği gösterebilir misiniz?
Tabii ki göstereceğiz.
Kalem kısmını tamamıyla kapatıyorsunuz.
Tabii ki. Sıcak tutup rutubet olmasın diye.
Teşekkürler, başarılar.